Ya şöyle bir şey, ben kira ödemediğim için idare ediyorum ama emekliyim. Kirada olanlar için zor yani, kiralar taşra semtlerde bile almış başını gidiyor maalesef. Geçim derdi kolay değil yani.
Peki siz geçinebiliyor musunuz şu an?
Ben şu an idare ediyorum. Eşim emekli, ben emekli. İki emekli, bir de kira ödemiyorum. Kira ödesem çok sıkıntı olur yani. Milyonlarca da insan kirada yani. Onlar için zor.
Peki bu sene tatil yapabildiniz mi?
Ya bu sene tatil şöyle bir şey. Biz yakın son birkaç sene öncesine kadar gidebiliyorduk. Deniz kıyılarında kalabiliyorduk. Ama artık o bizim için olmuyor yani. Biz ancak akraba ziyaretini yapıyoruz şehir dışına.
Peki size bir şey sormak istiyorum. Yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları buraya geldikleri zaman çok rahat bir şekilde tatil yapabilirken biz burada Türk vatandaşları olarak çok fazla tatil yapamıyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi yurt dışındakiler tatil yaparlar çünkü onlar manileri money money alıyorlar. Onlar eurocukları alıyorlar. Sonra geliyorlar buraya İstanbul'da. Oh, gezip gezip tozuyorlar. Sonra da bize gelince şükredin şükredin. Elhamdülillah şükür. Yani Allah'a şükrediyoruz ama yani bize en son söyleyecek kişi o yurt dışındaki vatandaşlarımız. Hepsini çok seviyoruz. Benim de İsviçre'de teyzem var. O da öyle. Burada dönüm dönüm arazileri var maşallah. Bize gelince oh çok güzel. Benim de dönüm dönüm arazilerim, benim de taksilerim olsa, taksi plakalarım. Yani hayat güzel. Hayat çok güzel ama parası olana daha bir güzel yani hayat. <laughs>
Geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyoruz Allah'a şükür he.
Peki genel olarak ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ekonomi hakkında ben emekliyim. Ben utanıyorum ama söz verip verip para vermiyorlar ya. Hani artıracağız diye. Onlar utanmıyor. Ben utanıyorum valla. Bu seçimlerde emekliler kötü şeyler yapacak yani. Kimse oy vermez. Derdim o kadar çok derdim var ki.
Anlatabilir misiniz?
Ya, şimdi şöyle, bir kere bu memlekette adalet diye bir şey hiçbir zaman yok. Onu baştan bir söyleyeyim yani. Ben 69 yaşındayım. Bu yaşıma geldim, adaleti göremedim. Sadece bu hükümette değil. Bundan evvelkinde de yoktu. Türkiye hangi rejimle idare edildiğini vallahi bilemiyorum ben. Demokrasi diyorlar ama demokrasi böyle bir şey değil yani. Benden bu kadar fazla konuşursam beni içeri alırlar sonra.
Şu anki ekonomik durumdan memnunsunuz o zaman.
Şimdi şu ekonomik duruma memnun olmak mümkün değil mi? Şu anda Marmara'ya biniyorsun. Her şey güzel. İnsan lüks yaşamak istiyor.
Peki siz lüks mü yaşıyorsunuz?
Hak ettiğim gibi yaşıyorum yani. Gelirimle ilerliyorum. İnsanlar her şeyi lüks yaşamak istiyor. Kafelere bakın dolu. Her taraf dolu. Boş olan bir yer var mı? Yani herkes fabrikatör olamaz. Herkes işveren de olamaz. Gelirine göre idare edecek insanlar.
Peki siz şu an ekonomik durumdan memnunsunuz o zaman.
Ben ülkenin yönetimden memnunum. Ülkeyi kötü yönetilmiyor şu anda. Her şey düzgün. Hangi kafe boş?